seksen bir ilde son beş günde silah kaçakçılarına ve ruhsatsız silah taşıyan şahıslara yönelik Mercek yirmi üç operasyonları düzenlendi. Operasyonlar sonucu bin iki yüz seksen dokuz ruhsatsız tabanca, üç yüz seksen yedi kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, otuz iki uzun namlulu tüfek, beş yüz altmış bir ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam iki bin iki yüz altmış dokuz silah ele geçirildi. iki bin dört yüz otuz dokuz şüpheli hakkında işlem yapıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, aziz milletimizin bilmesini isterim ki, ruhsatsız silah temin edenleri bir bir yakalayıp adalete teslim etmeye devam edeceğiz. Sizlerin dua ve desteğiyle kendi karanlık düzenlerinin hakim olmasını isteyen suç odaklarıyla mücadelemiz aralıksız sürecek. Operasyonları koordine eden valilerimizi, kaymakamlarımızı, operasyonları gerçekleştiren kahraman jandarmamızı ve kahraman emniyetimizi tebrik ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Milletimizin duası sizinle diye konuştu.